Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size 11 ay çiçeğimi bir de Monstera bitkisinin saksı değişimlerini yapacağım. İkisi de aldığım 3 ay 4 ay önceki saksılarında duruyorlar. İlk aldığımda çok küçük iki bitkiydi. Şu anda büyüyüp serpildiler. Yerleri çok dar olmuş biliyorum. Yapraklarından, yaprak solmalarından belli. Arkadaşlar bu arada inşallah hepiniz iyisiniz. İnşallah videomda size faydalı olur. Siz de çiçeklerinizi böyle değiştirirsiniz. Ve beraber bakacağız. Nasıl bir süreç olacak çiçeklerimiz için. Arkadaşlar 11 ay çiçeğinin yaprak kısmına bakarsanız çok çiçekli, aşırı bir çiçekli. Yaprak kısımlarına bakarsanız üst kısımların hepsi sararmaya başladı. Yapraklarında hemen hemen hiç yeşillik kalmadı diyeceğim, kaldı. Çünkü siz videodan biraz daha farklı görebiliyorsunuz. İnsan yüzeysel olduğu gördüğü zaman video dışında gördüğünüz gibi bu yaprakların üstü hepsi bir kremleşti. İnsan tam canlı olarak baktığı zaman eski gerçek yeşillikleri yok demek istiyorum. Çünkü yapraklarda vitamin kalmadı. Vitamin alacak toprak kalmadı. Biraz önce gördüğünüz gibi sadece köktü. Hiç yaprak yoktu. Artık sadece köklerle yaşıyordu. Kökler de yeteri kadar vitamin birbirine veremediği için yapraklarda böyle sararmaya olmaya başladı. Hatta çiçekleri de bayağı bir artık böyle bir güçsüzleşti. Arkadaşlar dışarıya, burada güneş var diye dışarıya değişim yapmaya geldim ama o kadar soğuk ki, o kadar soğuk ki gerçekten üşüyorum. Her zaman altına bir gazete parçası serip değişim yaptığım çiçeklerimi bugün hiçbir şey yapmadan direkt masanın üstünde değiştiriyorum. Çünkü çabuk yapıp bitirip eve gitmek istiyorum. Arkadaşlar 11 ay çiçeğinin saksısını değiştirdim. Şu anda iki tane yanında birkaç filize ayrılmıştı. Soğuktan sayamadım. Ama 10 da olmuş olabilir, 11 de olmuş olabilir. Yanından iki tane çıkarttım.
Bir daha sonbaharda saksı değişimi yapmayı düşünüyorum çiçeğime. Olur da güzel de büyürse, yaşarsa ki yaşayacak. Çünkü aldığım günden beri benim evimde çok mutlu. Koyduğum penceremde çok mutlu. Sulamasını çok beğendi. Sulamasını da bundan 3 hafta önce bir videomda yapmıştım. Hatta sağ olsun bugün bir arkadaşımız yazmış. Ben bayramdan sonra çok aktif değilim arkadaşlar. Birincisi bayram çok yoğun geçti. Bayramdan sonra bayram haftası çok yoğun geçti ve 2-3 gündür biraz gripliyim. Arkadaşlar şu anda konuşurken bile boğazım çok ağrıyor. Onun için 2 tane yanımdaki filizlerden çıkarttım. Onları ayrı onun eski küçük saksısına dikeceğim. Çünkü ben aldığımda benimkisi bir tane filiz tek vardı. O gördüğünüz filizden böyle kocaman bir 11 ay çiçeği çıktı. 2-3 gün sonra tekrar bakacağız. Acaba nasıl bir hale geldi 11 ay çiçeğim yeni saksısında, yeni toprağında daha doğrusu. Vitamin verdin mi diye soranlar vardır belki içinizden. Hayır arkadaşlar, vermedim. Elimde akıllı vitamin olmadığı için vermedim. Ondan sonra doğal gübre var. Onu içeride vermiyorum. O genelde dışarıda veriyorum onu arkadaşlar. Neden derseniz sadece bahçe toprağını kullandım. Sadece bahçe toprağını kullandım. Alt kısmında gördüğünüz küçük şeyleri koydum. Yeşil yeşil. O benim bahçemdeki yosundu. Ben çiçeklerimin altına yosun koyuyorum hava almaları için. Gördüğünüz gibi ikinci 11 ay saksısını değişimde yaptım. Çok çabuk yapıyorum arkadaşlar. Çok soğuk, inanılmaz. Ellerim buz tuttu. Tekrar vitamine geri gelirsem eğer vitamin vermedim çiçeklerime. Evde akıllı gübre yoktu. Bildiğiniz diğer gübreler de yoktu. Normal gübreler de yoktu. Sadece doğal bir gübrem var. O gübremi de dışarıda çiçeklerin altına koyuyorum. Çünkü o biraz koku yapıyor. Birincisi hayvanların tırnak kısmından, boynuz kısmından yapılan bir gübre. Zaten üstünde de zaten öyle Almanca yazıyor. Hornspin. Arkadaşlar buna hiç gübre vermedim. Çünkü elimde içeride kullanabileceğim bir gübre yoktu. Ama birkaç gün sonra sizinle beraber sıvı gübre vereceğim.
Elimde akıllı gübre olsaydı arkadaşlar verecektim bugün. Diğer gübreleri vermek istemedim. Ama birkaç gün sonra yeni toprağına, yeni yerine alıştığı zaman sizinle beraber sıvı gübre vereceğim. İnşallah. Arkadaşlar Monstera'ya geldik. Monstera'da 11 ay çiçeği gibi sadece kök. Ama hiç ayıramıyorum. Bakacağız neden. Arkadaşlar hiç kımıldatamıyorum. Çünkü onun yanından da bir kök almak istiyorum. İsteyen arkadaşım var. Ona vermek istiyorum. Olur da Türkiye'ye ailemi görmeye gidersem orada amcamın kızı istemiş, ona götüreceğim. Artık hangisine kısmet olur bilmiyorum. Ama bir sıkıntı var. Arkadaşlar burada da bir tane gördüğünüz gibi küçük bir delikli saksı var sanki. Bakacağız. Arkadaşlar çok soğuk. Arada durmadan söylüyorum. Sizi rahatsız ediyorum. Kusuruma bakmayın. İnanın ki dondum. Bu masayı bile nasıl yıkayacağım, nasıl temizliğimi yapıp içeri geçeceğim onu düşünüyorum şimdiden. Güneşi gördüğüm için yanıldım arkadaşlar. Arkadaşlar evet gerçekten küçük bir saksı var. Küçük saksının da içine 5 tane Monstera filizini yerleştirmişler. Ben aldığımda çok küçüklerdi tabii ki. Böyle bir gelişim yoktu üzerlerinde. Monstera'da 11 ay çiçeği gibi bayağı bir soldu yaprakları. Bayağı bir kopardım attım. Saksı değişimine geldiğini anladım. Birkaç gün oldu. Hatta bir 10 gün bayramdan önce. Ama zamanım olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2, 3, 5. Evet, 5 tane Monstera filizini, bitkisini bu küçücük havalı laylon saksının içine koymuşlar. İşte bir zaman sonra bilmeyen, uğraşmayan arkadaşlarımız aldığı bu güzel çiçeğini neden artık solmaya durdu diye düşünecek. Ben bile artık onu öyle alıp da diğer saksıya koymayı düşünüyordum. Aşağıdan biraz tabii ki fazla olan kısımlarını alıp sirkeleyip koyacaktım. Ama bana arkadaşlar bir tane Monstera lazımdı. Onu ayırmak istiyordum. O yüzden kök kısımlarını biraz eşeledim ve içindeki laylon saksıyı gördüm. Diğer arkadaşlar aşağıdan biraz kök kısımlarını kesecekti. Alıp diğer saksıya koyacaktı. Belki verimini göstermeyecekti Monstera çiçeği, Monstera bitkisi.
Arkadaşlar sağımda, solumda, arkamda aynı anda bir sürü çiçek var. Bu sene kıştan kurtardıklarım var. Kurtaramadıklarım zaten gitti. Saksıları boşaldı. Ama bu arada bir şeye daha yani uğradım desem, geçenlerde hava çok sıcaktı. Yukarıda ektiğim tohumlarımı indirdim. Yerlerini değiştirdim. Ve değişimden sonra büyük bir kasanın içine yerleştirdim arkadaşlar. Geçen çok soğuk oldu. Tohumlarımın çoğu ölmüş. Tabi diğerlerini yine de size göstereceğim. Şu anda biraz görünen kırmızı kasanın içinde duruyorlar. Ben tabii ki onları yine de inşallah bu soğuk havaya rağmen kurtaracağım. Çünkü istediğim tohumlardı onlar. Beğendiğim, isteyerek yediğimiz biberlerin ve domateslerin tohumuydu. İnşallah birkaç taneyi kurtarabilirim. Ama yukarıda şu anda halen dışarıya getirmediğim, yeni ekim yaptığım birkaç tane domates, birkaç tane biber tohumum var. İnşallah onlardan artık, ama onlar siyah domates olduğu için kırmızıları kurtarmak istiyordum. Kırmızı domates de var aralarında. İnşallah hayırlısıyla onları kurtarmış oluruz. Onların çekimini de yapacağım. Bunlar kıştan kurtardıklarım. Bir papatya çiçeğim, bir yasmin çiçeğim, bir ağaç, küpeli ağaç, mine lantana dediğimiz, ağaç mine lantana dediğimiz, yanlarında obrezyalar mevcut. Arkadaşlar videomun sonuna doğru geliyorum. Masamı yıkadım. Çiçeklerimi yan yana dizdim. Çekimlerimi yaptım ama bu videomda kullanmayacağım. Çünkü çok uzun olacak videom. Böyle bir düz üstünden geçeceğim. Bu köşede ağaç şeklinde olan çiçeklerim var. Yan tarafımda da diğer çiçeklerim var. Yukarıya taşıdığım çiçeklerimi, inşaat odasına taşıdığım çiçeklerimden bir %50'sini kurtardım diyebilirim arkadaşlar. Obrezyalar bu dışarıdaydı. Aşk merdivenleri zaten ölmüyor arkadaşlar. Onlar kışa dayanıklı ama yine de sıcak bir köşeye almamız lazım. Ki sartunyalar var. Petunyalardan hiçbiri kurtulmadı. Hepsi sizlere ömür gittiler. Arkadaşlar çuhalar, şeboylar, Ve yeni yeni gelen bir sürü erengüller, bir sürü çiçeğim var. Onları da diğer bölümde paylaşacağım sizlerle. Diğer bölüm derken diğer videomda. Arkadaşlar, pencerenizden çiçek, gönlünüzden huzur ve sevgi, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizle kalın. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Bu ara videolarım seyrek. Ben biraz yoğundum. Kendinize iyi bakın tekrardan.